Toga çorbası. Evet, bir güzel çorba yapacağız. Yine içerisinde bol bakliyatıyla birlikte efsane bir lezzet olacak. Bugünkü yemekler gerçekten böyle göz dolduracak ve kışa böyle bir hazırlık oldu. Pırasalar çıktı, işte havuçlar falan, nohutlar, bakliyatlar, ee, körpecik ıspanaklar. Mis gibi bir e, çorba geliyor. üç su bardağı yoğurt, bir adet yumurta, bir yemek kaşığı un, bir su bardağı haşlanmış buğday, bir su bardağı haşlanmış nohut, iki yüz elli gram ıspanak ve tuz. Şimdi ben bunu size pratik bir şekilde anlatacağım. Yayla çorbası yapıyoruz ya efendim. Bir çırpıcı Serpil'cim.
Hemen vereyim canım benim.
Ee, yayla çorbası yapar gibi hazırlayacağız. Yumurtamızın tamamını kullanabilirsiniz ama ben sadece sarısını kullanacağım. Meyanesinde. Şöyle akını ayıracağım.
Senin çırpıcı orada kirli de sana buradan vereceğim tatlım.
Evet, fark etmiyor. Çatal da olur bana, çatal da olur. Daha rahat olur. Evet, yumurtanın sarısını yoğurdumun içerisine aldım. Akını da Serpil'e veriyorum. Ee, içerisine şöyle su isteyeceğim Serpil'den şimdi, soğuk su. Unumu koyuyorum.
Hemen veriyorum.
Özellikle e, bunları şu an yoğurt, yumurta ve unu çok güzel açmam gerekiyor. Şöyle çırparak açıyoruz. Yayla çorbası hazırlar gibi yapıyoruz. Aşamaları çok e, kolay. Sadece ıspanağı ben en son evrede vereceğim. Birazcık tuz koyuyorum ve tencere istiyorum Serpilciğimden. Şöyle güzelce çırptıktan sonra soğuk suyla birlikte şöyle açıyorum. Ee, burada sıcak su koyamayız. Neden sıcak su koyamayız? Yoğurdun biliyorsunuz kesilmesi çok kolay oluyor. İçerisine de yumurta koyduğumuz için yumurta e, birden sıcakla buluştuğunda direkt pişiyor. Piştiğinde de sarı bir görüntü çorbanın üstüne çıksın istemiyoruz. O yüzden ne yapıyoruz? Soğuk suyla birlikte burada kıvamını ben buldurdum böyle. Sonrasında sıcak su eklemesi yapabilirsiniz. Hani sıkıntı olmaz ama ilk etapta şöyle güzelce çırptım.
Şimdi bak.
Şimdi e, tenceremin içerisine alırken yakın görmesini isteyeceğim ekip arkadaşımın. Ne kadar böyle pütürüksüz güzel bir karışım olduğunu şöyle gösteriyorum.
Sonra sıcak su verebilirim Nermin istersen.
Evet, bakın şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Çok pardon. Evet, bakın böyle süt kıvamında bir kıvam aldı. Yok, yarısı kalmadı. Orayı bir suyla şey yapsana Serpil, sana zahmet. Ha, kenarlarını bana.
Alırım alırım, suyumuz var burada.
Hı hı. Şöyle e, burada güzelce pişecek. E, zaten piştikçe koyulaşacak. Tuzunu falan e, içerisine attım. İlk etapta birazcık karıştırırken lezzetlendirdim. Aynen, getir Serpil'cim.
Geldim canım.
Kasede biz hiçbir şey bırakmıyoruz Yüksel Bey.
Sen rahat ol tatlım, gel.
Hı. Evet, teşekkür ederiz. Şöyle karıştırdık. İçerisine e, haşlanmış olan buğday, şey, nohutumu ve buğdayımı koyuyorum. Nohutumu dedim sonra yalnız. Bu buğday değil mi?
Buğday.
Bu buğday değil diyor, dövme diyor. Buğday kabuklu hali.
Hayır hayır. Ya o yöresel şeyini söylüyor galiba.
Ama bu yok, bu şey. Bu aşurelik buğday.
Bizim aşurelik buğday.
Üzerinde poşette buğday yazıyor diyor kız.
Aşurelik buğday işte bizim bildiğimiz.
Yanlış diyor, yapacak bir şey yok. Bu
Allah sabır versin kardeşim.
sor seyirciye, o buğday mı dövme mi diyor. En son gönderinin altına yazın kız. Buğday mı dövme mi? Buğday yazıyor poşette, çocuk koydu.
Aşurelik buğday. Hani hep biz alıyoruz ya marketlerden. O.
Buğday dediğimiz onun kabuklu hali, buna dövme deniyormuş.
Ya
Öğrenin, öğrenin. Yüksel'den ders alın. Her sabah geldiğinde Yüksel'in yakasına yapışın. Size bunları öğretsin. Bunlar çok önemli şeyler.
dur ben şimdi Yüksel'in titrini açıklıyorum. O yapımcı değil aslında.
Tabii.
Ee, ha, yüksek e, do, do, şey e, konuşamadım.
Gastronomi mezunu.
E, doçent e, doktor Yüksel Eser, gastronomi öğretmeni.
Ben zaten yüksek mühendisim diyor zaten.
Yok. Mühendisliği boş ver tatlım, sen gastronomi.
Tabii şef, eğitmen şef, gastronomi.
Tabii. Bir de yüksek lisans yapıp Esat Hoca'dan sonra doktorasını almış bir insan.
Ben Anadolu'nda teyzelerden öğrendim diyor.
Tamam canım teyzelerimizin başımızın üstünde yeri var da işte bizim
Evet, körpecik gelelim sadede, Yüksel bitmez. Ee, körpecik olan ıspanaklarımızı birazcık ince kıyıyoruz. Bu kalın saplarını da alabilirsiniz. Onları öyle salataya koyabilirsiniz. Yani sakın ziyan etmeyin. Şöyle alıyorum. Ben ıspanağı tek böyle toplayamıyorum.
çok güzel koktu bu. Hı.
Benim tansiyonum falan yükseliyor. O yüzden böyle ıspanağı hepsini tek seferde doğramayı severim yani. Hatta
Hah, şunu da onun içine atalım gitsin.
aynen. Şöyle suyunu da sıkayım. Sonra geliyoruz burada böyle minik minik.
Hı. Burası çok güzel kokuyor yandan yandan bana.
Evet.
Vallahi.
Çok güzel oldu.
Ekşi ekşi.
Neyle devam edeceğiz?
Aa pilavımız var, yaz pilavımız.
Yaz pilavımızı yapalım artık.
Hı hı.
Kış gelirken bir yaz pilavı patlatalım, kışa öyle girelim.
Ha, finalimizi.
Cuma günü kış geliyormuş, öyle dedi Yüksel.
Ya.
Hmm. Evet. Şöyle incecik kıydım. Çorbada böyle dişe gelsin çok istemiyorum. O yüzden birazcık ince ince kıyıyorum. Kuzu ıspanak. Çok güzel.
Güzel güzel ıspanağımız güzeldi.
Hmm, kuzu kulağı derler. Tamamdır. Çok vitaminle öldürmeyelim. Şimdi çorba birazcık koyu kıvama gelecek. Böyle bir e, içindeki buğday nişastasını salacak. Yoğunlaştıracak. Zaten un da vardı, yumurta da vardı.
Hı, bunu alalım istersen.
Heh, ondan sonra şu doğradığımız evet ıspanağımızı en sonda bir iki taşım kaynatacağız.
Tütün gibi oldu maşallah.
Vitaminini kaçırmadan hemen kapatacağız altını.
Ben yıkayayım.
Çok pişmesine gerek yok. Ben bir elimi de tutacağım.
Şöyle arkamı toplayarak geliyorum Serpil.
Allah razı olsun.
Bizden. Gelsin Serpil'ciğim yeni malzemelerimiz.
Allah'ım yetişemiyordum sana.
Vallahi iyi gidiyoruz.
Yani vallahi yetişemiyordum.
Saat kaç? Kaç oldu?
Eh, aa. Maşallah maşallah.
Maşallah akşama ettik.
Hı.
Akşama ettik.
Bugün de günü bitirdik, görüyor musun?
Vallahi bitti.
Hı.
Ha. <clears throat>
Çorbamız.
Fatma Hanımcığım yazmış. Nermin Hanımcığım bu ne güzellik, iyi yayınlar demiş. Teşekkür ediyorum Fatmacığım, öpüyorum sizi. Sizin güzelliğiniz efendim, ne demek, ne demek. Güzel bakan her zaman güzel görür. Gerçekten çok doğru bir e, laf. Aa, Ahmet Bey'in annesi yazmış.
<laughs>
Ee, Hatice teyzeciğim ellerinden öpüyorum. Eline sağlık, ben yanmamış dedim. Kendi kendime bile bunu söyledim diyor. Hatice teyzem diyor.
Ellerinden öpüyoruz.
Yüksel Eser.
Ne?
Hey. Ama Yüksel de yanmadığını kabul etti reklam arasında.
İşte oraya. <laughs>
Aynen öyle. Yanmamış diyor. Bak.
Hatice teyzem öpüyoruz seni.
Dövme ne? Öyle mi yazmışlar?
Ne yazmışlar?
Dövmeymiş o, buğday değilmiş.
Geçen de sab- şey reklam arasında yaptığını yapıyor. Bence şaka yapıyor bize. Bence biz haklıyız.
Dün bir tane şey buldum, çok hoşuma gitti.
Hı.
on bir ay boyu on bir ay boyunca tüm sülaleyi karıştırıp hoş geldin Ramazan'a <laughs> mesaj atan yengem.
Kim bu?
Kız öyleleri var ya bak.
Tabii canım.
Şey, bunu yakın gösteremeyeceğim tabii ki. Şey olmuyor değil mi? Bulanık çıkar. Yani şimdi böyle şeyler vardır ya, böyle ailede böyle hep böyle pimpirik yapar.
Mikser mi?
Sürekli böyle e, işte anneye kötü söyler. İşte senin kızını burada gördük ya da e, oğlum bunu yaptı, şöyle yaptı. Hep bir ortalığı karıştıran vardır bir ailede, yengemiz vardır. E, dün akşam da o şeyi kardeşim paylaştı benim, Vedat. Pa- Vedat paylaşınca dedim ki abla bunu bana bir göndersene dedim sen dedim. Koydum WhatsApp durumuma, herkes ölmüş gülmekten çünkü herkesin ailesinde bir tane mikser var. <laughs> Yani ne yaparsın ama Ramazan ayı oldu mu selamünaleyküm hayırlı cumalar falan hiç es geçmez. İşte e, bu şey aşure ayı geldiğinde selamlaşma vardır, onları da geçmez. Ama bütün sülaleyi karıştırırlar. Bir mikser var, Allah bizi o mikserlerden aman aman uzak eylesin.
Uzak et. Uzak et. Uzak et.
Bizdeki mikserler de fenaydı da hepsini Allah'a çok şükür arkamızda bıraktık, önümüze bakıyoruz. Hiçbirisi yanımızda değil.
Oldu iyi günler dedin mi? Dedin.
Hiçbirisi yanımızda değil.
Aa.
Bizim şu an yanımızda olmayanlar kendileri kaybetmişlerdir efendim. Yapacak bir şey yok.
Aa, kendi düşen ağlamaz.
Onlar arkamızda olmayı tercih ettiler.
Kendi düşen ağlamaz.
Kesinlikle katılıyorum. O mikser yengelere de diyorum ki sadece bir gün on bir ayda bir ay olmuyor. Hep siz bence Allah'a zikredin, başka bir şey yapmayın. En güzel şey, en hayırlı kapı Rabbimin kapısıdır efendim. Biz onu yapıyoruz elhamdülillah. Oo, nasıl kaynadı ha? Maşallah. Şimdi bu çorba güzelce kaynıyor. Çok kesilmesin diye. Ee, nohutlar da önden pişmişti. Arpayla, şey buğdayla. Şimdi içerisine atıyorum ıspanağı. Şöyle. Bir taşım kaynatacağız Serpil. Çok öldürmeyeceğiz.
Evet evet. İyi şöyle güzel.
Dövme. Dövmeyi attım içine.
Hı.
Dövme. Dövme yüksel eser dövme diyor. Dövme yaptırdık mutfağımıza. İçine attık. Şöyle bir karıştırıyoruz. Birazdan bunun tencereye dökerken yakın kamerayla sizi göstereceğim. Renginin güzelliğini. Aman Serpil. Baksana.
Yeşil.
Vallahi çok güzel oldu. Mis. Bunun yemesi de keyifli olur ha aşkım.
Ben severim bir de. Bir de havalar serinledi artık insan istiyor biliyor musun Nermin?
Tabii tabii.
Böyle bir çorba, bir eşlik etsin önce.
Çorbanın haberi tamam.
Çorbayı
Getir Serpil, dökeyim ben bunu böyle. Var mı?
kapağını koysak da biraz sonra döksek sonra da şey olmasın diye.
Rengi güzel gözükecek böyle cam kase gibi bir şey varsa onun içine dökmek istiyorum. Cam tenceremiz.
Dur. <laughs> Patlatmıştık onu Nermin. <laughs> Evet.
Patlamış mıydı o?
Ama şey vereyim sana, ayaklı bir kap vereyim.
Ha, dökerken görülür.
Evet evet.
Hı.
Hani hop sorduk seyirciyle muhatap konuştun.
Evet.
O bantta olmuyor. İşte keyifli değil. Ben sevmiyorum. Nermin bunu ister misin? Biraz mısır da vereyim sana.
Hmm, tamam Yüksel. Dövme arkana aldın takipçimizi. Tamam, dövme. Bir daha dövme yazıyorsunuz, tamam mı aşkım? Sivas'tan mı geldi bu? Hmm.
Hı.
Dövmeyi mi? Dövme, dövme, dövme.
<laughs> Çocuğum tamam da dövme diye.
Heh, dövme.
Biz, biz de bunu söylüyoruz.
Bak öğrendim. Sivas'tan getirmiş buğdayı dedim, dövme. Dövme. Aman bak bu çorbayı tatmam lazım. Bak rengin güzelliğine bak.
Bu da tamam.
Bismillahirrahmanirrahim, şifa niyetine.
Buraya ben biraz mısır getirebilir miyim Nermin?
Serpil harika ötesi olmuş. Hmm.
Ellerine sağlık. Ay.
Biliyor musun gerçekten bu toga çorbası, yoğurdunuz varsa bugün yapın. Ekşi yoğurtla daha da güzel olur. Hafiften mahoş olur. Bizimkisi böyle sanki böyle hafiften mahoş olmuş. Hoşuma gitti. Hmm.
Çok çok beğendim. Orada pişiriyoruz.
Çorbamızı alalım tatlım.
Evet, çorbayı da buradan
Ha sen orada koy, ben de gideyim salatamı getireyim.
aynen koyayım. Şöyle bismillahirrahmanirrahim.
Hı?
Yanar mıyım dersiniz? Yananı görür Allah deyip yakmayalım diyorum ben de. Şöyle geldim. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bakar mısınız? Özellikle cam kap istedim, sağ olsun Serpil de bulmuş. Bakın çok güzel. Gerçekten tam istediğim kıvamda. Birazcık buradan sıcak su koyayım da ziyan olmasın. Hı. Üstüne e, birazcık yağ ile pul biber yakabilirsiniz Serpil.
Ama yeşili şey olmayacak diye ben istemedim de.
Evet.
Şunu...
İsterlerse.
Ha tabii tercih meselesi, doğru söylüyorsun.
Hı hı. İsterlerse yağ ve pul biber servis esnasında koyulabilir. Kıymetli izleyicilerim. Çok güzel. Çorbamı aldım. Ve diğer tarifimize geldik. Bismillahirrahmanirrahim. İnci gibi dizildiler.
Allah bin bereket ver.
Bugün neler yaptık kısaca bir özetleyelim ve son şifreyle kapanışı yapacağım. Çok lezzetli pancar salatası yaptık ama tahin soslu, tahinli bir salata oldu. Hemen önünde toga çorbası hazırladık. O kadar güzel ki kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Hem tahıllı hem de içindeki ıspanağı ile birlikte muhteşem bir lezzet oldu. Hemen yan tarafında bir pırasa hazırladık ama nar ekşisiyle birazcık farkındalık yaratmak istedik. Ve renk olarak şu an ekrandan gerçekten ye beni diyor. Hemen arka tarafında biraz vukuatlı da olsa harika yumuşacık kekiyle, muhallebisiyle ve muhteşem bir süslemeyle incirli muhallebili bir kek hazırladık. E, parçalanmış olabilir yani herkesin evinde oluyor yani. Sonuçta sunumu çıkardık mı çıkardık. Hemen bu tarafta e, soğanlı soğan aşı yemeğimizi yaptık. İçerisinde etiyle birlikte e, gerçekten çok renkli bir e, güzellik oldu ve en çok sevdim. Hatta bir kase yedim reklam arasında, öyle diyebilirim. Ben pirinç pilavını çok severim. Yoğurtla birlikte severim, üzerine yoğurt koyup. E, gerçekten tane tane olmuş. Serpil nasıldı? Nefis gerçekten, yani tane tane ayrılıyordu. Hatta şuradan e, bozup göstereceğim ne kadar tane tane olduğunu, bakın. Hiç ölçü yapmayın, gerçekten söylüyorum. Ölçüsüz birebir tariftir. Bu şekilde deneyin. Mutlaka da demlendirin efendim.
Vallahi efendim biz üzerimize düşen görevi yine bugün yerine getirdik. Ee, gerçekten e, şıkır şıkır sofralar için, en düşük bütçelere en keyifli sofraları kurmak için haftanın beş günü Beyaz T V'de bir ile üç arası buluşuyoruz. Son şifremiz şu an ekranda. Cesaretiyle efendim son şifremiz. Bu şifreleri bütün yapıp Nermin'in Enfes Mutfağı'nın son gönderisinin altına gidiyorsunuz. üç kişiye fıstık gibi bir krem veriyorum. Cildi gençleş, gençleştiren, e, sıkılaştıran. Yani daha ne olsun efendim?